Bir başınıza gelecekleri anladınız galiba. Yüzünüzdeki <laughs> ifade bana öyle geldi.
Ya arka, arka sokaktan geldim bir şey yaparım diye <laughs> burada da varsınız. Müthiş. Her şey yolunda mı? Keyifler yerinde mi?
Her köşeyi tuttuk. E, iyi, sağ olun. Sizin nasıl?
<laughs> Vallahi benim koşturmaca. Bugün konsoloslukta bir işimiz vardı. Vizemizi aldık biliyorsunuz. Artık vize bile e, zor, zor çıkıyor artık.
Zor alınıyor.
Sevinerek çıktık yani.
Nereye yolculuk bu arada?
Ya Amerika'da bir konserimiz olacak nasipse. E, şimdi Türk gecesi yapılacak, konuşuyoruz.
Yani detayları biraz anlatırsanız seviniriz.
Ee, ya aslında detayları vizem çıkmadan çok detaya girmedim. Sadece böyle bir konser olacak. Ee, vizeniz var mı deyince dedim şu an bilmiyorum dedim.
Şu an rahatsınız ama.
<laughs> şu, şu an bugün keyifli günde yakaladınız beni ya.
Evet, çok iyi. Ne zaman yolculuk, ne zaman konser?
Ya bu sene içerisinde olacak inşallah.
Anladım. Bizi çok güzel temsil edeceksiniz diye düşünüyorum.
E tabii ki canım yani.
Ee, asıl soruma geliyorum o zaman.
<laughs> Gel esas konuya gel. <laughs>
Ya, e, hani yıllardır durup durup bir anda bir patladığınız gibi bir şey oldu aslında. Sizin açınızdan. Babanız zaman zaman söyleniyordu aile fertleri ama e, ne oldu, neden oldu, neden böyle bir e, konuşma gereği hissettiniz merak ediyorum.
Ya Ya aslında bu böyle çok doğaçlama çıktı. Ben hani yine e, çok bir şey söylemeyecektim. Hani kol kırılır, en içinde kalır misali.
Evet.
Ama böyle öyle bir soru geldi ki işte hani herkesle görüşüyorsunuz işte aranız nasıl gibi bir soru gelince hikaye bir nevi oraya geldi. Ee, ya nasıl diyeyim ki biz şimdi çok insanlar hakkında konuşan insanlar değiliz.
Evet.
Beni aşağı yukarı on beş senedir tanıyorsunuz yani.
Tanıyorum, evet.
Bugüne kadar bir kişiyle ilgili negatif bir cümlemi, yani ki ben çok negatif cümle kurmayı da sevmem.
Yok, sizden hiç duymadım gerçekten.
Genelde gülelim, eğlenelim modundayız. Ama ya böyle e, bir gün gelir, e, bir diyalog kurmak istersiniz. O diyaloğun karşısında da kalpte de o sevginiz var ya, o sevginin karşılığını göremeyince, aa biz yıllardır e, çok sık görüşemesek de e, sevgimizin karşılığı bu muydu diyorsun.
Evet.
Aslında o kırgınlığın vermiş olduğu tepki oldu açıkçası. Net. Çünkü böyle bir şey beklemiyor, bekliyorum, beklemiyordum yani.
E, siz bir şarkı için ulaşmaya çalıştınız sanırım.
Ya şarkı da yoktu ortada.
Hı.
Hani belki de çok ölüm kalım meselesiyle ilgili bir diyalogumuz olacaktı.
Evet.
Hani bunu bilemiyoruz ki. Müsait olduğunda dönersen seviniriz yazmışız yani. Sonrasında bir kere de aramışız. <laughs> İkisi de yazmışız. Kendin dönmüyorsun, senin dönen merak edersin değil mi yani? Hani sonuçta çocukluğumuzdan beri beraber olduğumuz insanlar bunlar.
Tabii tabii kesin.
Hani, hani babamın amcamın diyaloğu ayrı, benim diyaloğum ayrıydı çocukluğumuzda.
Evet.
E, e, yıllardır da hiçbir e, bir sıkıntımız da olmadı. Ama onun kafasındaki düşüncesi, onun beynindeki, ruhundaki düşüncesi neydi?
Ve mesela şeyi sormak istiyorum.
Bilemiyorum.
E, kısa bir süre önce sağlık sorunu yaşadı ya. Siz o dönem kendisine bir geçmiş olsun mesajı ya da bir telefon, herhangi bir iletişim kurdunuz mu?
Evet. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ee, üzüldüm. Çünkü sağlık hassas bir durum. Allah e, ömrünü uzun tutsun, bahtını uzun tutsun.
Evet.
O, bu başka bir mesele. Çok da içimden gelmedi bir geçmiş olsun demek.
Çünkü e, bir şekilde bir sistemde bulunulmuş. En azından sistemin e, doğrultusunda belki bir yanlış anlaşılma oldu dersin, vesaire dersin ama e, şimdi her kelimem bir manşet oluyor ya, çok da bir şey söylemek istemiyorum ama ya evet, çünkü yani bu sefer şey gibi gözükecek, onu da sevmiyorum.
Evet. Zaten çok seçerek konuşuyorsunuz zaten.
Sanki bir şeyin üzerinden bir şey yapmış gibi gözükmesinden e, çok rahatsız olurum ben. Burada gerçekten kalpten bir sistem var. E, bu, bu süreç geçti. Ya bu saatten sonra zaten hani soruyorlar bazen aradı mı diye.
Hı hı.
Ya gerçekten aramasın da yani, arayacaksa da aramasın. Ee, ben onu ya ben onu kalbimden de ruhumdan da sildim ya.
Herhangi bir şekilde görüşmeyi düşünmüyor musunuz bu saatten? Şimdi şey soracağım. Şimdi o dönemin prensleri, yapım şirketinizden çıkan e, Haluk Levent, Mahsun Kırmızıgül, Alişan ve Özcan Deniz.
Evet. Evet.
E, hepsiyle iletişimimiz bu şekilde mi? Yani iletişim var mı yok mu? Biraz anlatırsanız sevinirim.
Ya sadece bunlar değil ki, bunlar bilinenler.
Evet.
Prestij Müziğin yüz elli iki yüz tane sanatçısı vardı baktığın zaman.
Evet.
Onların içinde Gülşen'i de vardı, rahmetli Adnan Şenses de vardı, Seda Sayan'ı da vardı, Kibariyesi de vardı. Sabaha kadar sayarım size.
Tabii tabii ki seyahatiniz.
Şimdi mesela baktığınız zaman hani ilk sektöre girdiğim zaman on beş sene önce beni en çok destekleyen Seda ablaydı. Seda Sayan'dı. Yani onun yeri bende mesela çok ayrıdır baktığın zaman.
Bugün şu an arasanız açar herhalde diye düşünüyorum.
Açmadan öte yani ne istiyorsun diye bir tanem diye açar telefonu.
Evet.
Şimdi başka bir şey.
Evet.
Kaldı ki ben Özcan Deniz'den daha fa- e, Seda'dan, Seda abladan daha fazla Özcan Deniz'de e, teşviki mesaimiz olmuş baktığın zaman hikayede.
Vakit geçirdik.
Kaldı ki işte Mahsun abiyle zaten sürekli beraberiz. E, filminde de oynadık. Biliyorsunuz küçük bir rolümüz vardı.
Evet, biliyorum.
Çok da keyifliydi, çok da özeldi. E, gittiğimiz zaman mekanında bizi onore eder, güzel şekilde anlatır.
Hı hı.
Hala sahnelerinde amcamı anlatıyor.
Evet.
E, yani biz bununla gurur duyuyoruz. Bizim kimseden bir beklentimiz yok, Allah'a şükürler olsun. Halimiz vaktimiz yerinde. E, bizim olayımız maneviyat kaldı ki e, her şeyi bir kenara bırakıp bir sanatçı bir sanatçıyı büyüğünü arıyor, değil mi? Olaya böyle de bakıp bakıp hiç tanımıyor da olabilir.
Tabii o da.
Mesela atıyorum ben Gökhan Tepe'den şarkı aldım.
Hı hı.
Tık ne yapabilirim dedi. Tık konuştuk, sohbet ettik. Şarkımızı aldık, okuduk. Serdar Ortaç'tan bir şarkı aldım şimdi mesela. Onu yapacağız. Diyaloglarımızı kurduk. Aldık şarkımızı, devam ediyoruz. Yani böyle olmalı değil mi?
Yani normal iletişim sağlıklı olan bu tabii ki.
Yani olması gereken bu değil mi? E bir de geçmişin olup e, seni sıfırdan var etmiş bir ailenin ferdi olduğu zaman bu sefer daha da kızıyorsun. Şimdi biz bize bir kahve ısmarlayanın e, kırk yıl hatırı vardır derler.
Evet, bir kahvenin kırk yıl hakkı var.
Yani biz şimdi bunu bilen bir e, şeyiz. Böyle yetiştik. E, burada da hayat verilmiş. Sana hayat vermişler. Şu an hala varsan oradan varsın. E, kimlik bozulmuş hocam. Kimlikler bozulmuş ya.
Bu yani otuz beş kırk yıldır Özcan Bey de hayatımızda. E, bu süreçte ilk günkü bu Özcan'la bugünkü Özcan arasında çok bir fark var.
Biz onların biz onların biz onların başarılarıyla, biz onların e, Alkışlarıyla gurur duyan bir aileyiz.
Evet.
Mutlu olan bir aileyiz. Yıllarca da böyle oldu. Hep böyle gördük. Birisiyle sürekli her gün görüşmek zorunda değiliz. Seni bile Uğur'cum kaç sene olmuştur belki görmeyeli ya.
Ya senede bir iki görüşüyoruz, denk geliyoruz, evet.
Yani doğru mu? Ama o nerede kaldığımız yerden devam ediyoruz değil mi?
Evet doğru. Tabii ki kesinlikle.
E, olması gereken de budur. E, ama şimdi onun dışında bir şey olduğu zaman da e, sitem de sevgiden gelir. Sitem de sevgiden gelir.
Fazla sevdiğine kırılırsın, bir de öyle bir durum var.
Evet zaten yani ciddiye almadığım bir insan olsa, e, kalbimde bir yeri olmasa e, zaten kale almam ki. Yani sürekli hayat içerisinde kalp kırıklıkları oluyor zaten, hepimizde oluyor bu. Ama oradan geldiği zaman ya buradan olamaz diyorsun yani psikolojik olarak.
Peki bir şey daha soracağım. Ee, yani e, yorum yapmak istemezseniz de saygı duyuyorum ama ben hani bu kadar konuşurken bir fikriniz olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi annesiyle kavgalı, kız kardeşiyle kavgalı, yıllarca beraber çalıştı abisiyle kavgalı. Ee, sizlerin telefonlarını açmıyor. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Ya şimdi ailemin mevzu çok ayrıdır Uğur'cum. Yani e, aile mevzularına çok girmek istemiyorum. E, kendi iç dinamiklerini de bilemem. Ama bu kadar da bir total bir kırgınlık varsa da e, bunun altında muhakkak bir şey vardır. E, ailesiyle problem varken zaten biz hiçbir şey <laughs> diyemiyoruz. Yani orada bir sıkıntı yaşanıyorsa bize elli kere sıkıntı yaşarız baktığın zaman. Hani bence puzzle da tamamlanıyor gibi geliyor. Ben dışarıdan öyle okuyorum ama tabii iç dinamiklerini de gerçekten bilmiyorum.
Biraz insan kendini sorgulamalı der gibi mi oldunuz?
Bence sor, sorgula, sorgulamalı, bir de su, su akar yolunu bulur derler ya. E, zaman içerisinde zaten e, her şeyi bence Türk halkı da biz de göreceğiz diye düşünüyorum.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
E, ya mutluluklar diliyorum. <laughs> Ne diyeyim yani. E, bu saatten sonra da benim için o defter kapanmıştır.
Sildim diyorsun.
Yani kapanmıştır, bitmiştir.
Başka var mı bilmediğimiz böyle?
Yok. E, işte zaten problem orada.
Herkes aranız iyi.
iki yüz tane sanatçının içerisinde bir tane mi e, çürük çıkar ya?
Hı hı. E, kendiniz, vicdanınız çok rahat o zaman anladım.
Benim vicdanım çok rahat. E, çok aslında sen de biliyorsun, bu konuyu çok konuşmak istemiyorum ama e, bir şekilde merak da ediliyor.
Evet.
E, söyleyebileceğim bu kadar.
Mustafa Bey'le konuştunuz mu bu durumu?
O da çok kızgın.
O da kızgın. Ne diyor mesela?
O da çok kızgın.
Yani onun cümleleriyle sizden duysak.
Şöyle söyleyeyim, ben yine yumuşak geçiyorum.
Evet.
O daha e, bu konuda daha sert. Çünkü bizzat e, onların yaşadığı bir hikaye ya baktığın zaman, e, onların emekleri var ya baktığın zaman o olaya çok daha sert bakıyor. E, o yüzden belki hiç konuşmuyor çünkü kendine engel olamıyor. E, ben de çok konuşmak istemiyorum ama söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.